Herkese merhaba. Bu videoda 2017'de hangi araba markası kaç adet satmış ona bir göz atacağız. Kanala abone olmayı ve sizin favori markanızı yoruma yazmayı unutmazsanız seviniriz. İlk ona giren markaları sıraladık. Satış rakamları 2017 başından Mart sonuna kadar olan satış adedi. Bu arada ilk ona girmeyi kıl payı kaçıran Peugeot 11. sırada ve Mercedes 12. sırada. Bunu da ek bilgi olarak verelim. Şimdi gelin ilk ona giren markaları ve satış rakamlarını görelim. Listenin 10. sırasında Nissan var. Nissan 2017'de toplam 4756 otomobil sattı. 9. sırada 5745 otomobil satan Toyota var. 8. sıraya geldiğimizde Honda'yı görüyoruz. Toplamda 5972 otomobil sattı ve bu satışı getiren yeni Honda Civic oldu. 7. sırada 6150 otomobil satışıyla Ford var. Satış rakamlarına Ford hafif ticari araçları ekleyecek olduğunuzda ise listede daha ön sıralara yükseliyor. 6. sıraya baktığımızda Opel'i görüyoruz. Opel'in 2017 başından bugüne kadar otomobil satışı 7243 adet. 5. sırada uygun fiyatıyla bildiğimiz Dacia var. Dacia 2017'de 7308 otomobil sattı. 4. sırada Fiat var. 8712 otomobil satan Fiat da hafif ticari araçlara eklendiğinde daha yüksek rakamlara ulaşıyor. Ve geldik listemizin 3. sırasına. 3. sırada Hyundai var. Hyundai 2017'de 9356 adet araç sattı ve ilk üçe girmeyi başardı. İkinci sıra Volkswagen'in. Toplamda 14.691 otomobil sattı. Ama bu sayı birinci sıraya oturmasına yetmedi.
Ve geldik açık ara birinci olan Renault'a. Hafif ticari araçları hariç 18.968 otomobil satan Renault açık ara lider ve 2017'de en çok satan araba markası. İzleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, favori markanızı yoruma yazmayı unutmayın. Arabalarla ilgili bu videoları da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.